Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ramazan'ın vazgeçilmez tatlısı olan güllaç yapıyoruz. İlk olarak 1,5 su bardağı şekerin içerisine 1 litre süt ekliyoruz ve orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Şekerimiz sütün içinde eridi. Ocağın altını kapattık. Şimdi ise sütümüzü ılımaya bırakıyoruz. Eğer süt sıcak olursa güllaçımız hamur olur. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, sütümüz el yakmayacak sıcaklıkta soğudu. Şimdi orta büyüklükte tepsimizin içine güllaç yapraklarının parlak kısımlarını tepsiye koyup sütle ıslatıyoruz. Bütün güllaçlarda yapıyoruz. Arkadaşlar, güllaç yapraklarını sütle beraber ıslattık. Biz 6 yaprak kullandık. Şimdi buzdolabında 1 saat dinlendireceğiz. Daha sonra üstüne süsleme yapabiliriz. Güllacımızı buzdolabında dinlendirdikten sonra dilediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Güllacımız hazır. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.